Değerli arkadaşlar, bu dersimizde bitkilerin fizyolojisini inceleyeceğiz. Fizyoloji daha önceki derslerimizde hatırlanacağı üzere organların çalışmasını inceleyen bir bilim dalıydı. Bitkiler açısından fizyolojiye baktığımızda nasıl tek hücreli bir canlıda gözlemlenen metabolik olaylar var ise bu metabolik olaylar makro ölçekte çok hücreli canlılarda e, hücre gruplarının yani organlarının e, faaliyetleri ve bunların işbirliği şeklinde gerçekleşmektedir. E, başlıca çok hücreli canlılarda gerçekleşen fizyolojik olaylara baktığımızda e, bunların su ve minerallerin taşınması, organik maddelerin taşınması, artıkların uzaklaştırılması, besin sentezi faaliyetleri ve hormonal düzenleme gibi faaliyetler e, bitkilerin başlıca fizyolojik olaylar olarak sıralanabilir. Bitkileri de ilkel ve gelişmiş bitkiler olarak düşündüğümüzde özellikle ilkel bitkilerde madde taşınım olaylarının gerçekleşmesi gelişmiş bitkilere göre biraz daha farklı gerçekleşmektedir. Bu bitkiler genel olarak e, kök, gövde ve yaprakların farklılaşmadığı, bunların iç içe geçtiği bitkilerdir. Dolayısıyla bu bitkilerde yine gelişmiş bitkilerden farklı olarak iletim demetleri de yer almamaktadır. Aynı zamanda bu bitkilere bu nedenle damarsız bitkiler de denmektedir. Ve bu bitkilerde madde taşınım olayları bu iletim demetlerinin yerine e, doğrudan e, difüzyon ve aktif taşıma olaylarıyla gerçekleştirilmektedir. Aynı zamanda bu e, çok hücreli su yosunları olsun, ciğer otları olsun, kara yosunları olsun, bu bitkiler çok da öyle iri bitkiler değildir. E, küçük vücutlarına, vücutlara sahiptir. Dolayısıyla tüm vücut yüzeyleriyle bu bitkiler madde alışverişlerini gerçekleştirmektedir. Zaten bu nedenle bu bitkiler ya nemli ya da suyun içerisinde yaşamaktadırlar. Yine küçük vücutlu olduklarından herhangi bir taşıma sistemine de sahip değillerdir. Oysa ki gelişmiş bitkilere baktığımızda bu bitkilerde madde taşınımının gerçekleşebilmesi için farklı organların devreye girmesi gerekmektedir. Bu bitkilerde yaprak, gövde, kök gibi organlar ve bu organların üzerindeki farklı hücresel yapılar özellikle bitkilerde madde taşınımı sırasında etkili olan yapılardandır. Bu gelişmiş bitkilerde en önemli madde taşınımı olayları ise e, suyun ve e, fotosentez ürünlerinin organlar arasında taşınması olaylarıdır. Resimde bir e, sekoya ağacı görülmekte. Bu ağaçlar oldukça e, büyük ağaçlardır. Bunlar günümüzde Kuzey Amerika'da yaşamak, e, yaşamaktadırlar. Bu bitkilerin boyu seksen ve yüz metreye ulaşmaktadır. Dolayısıyla böylesine devasa cüsseli bir bitkinin topraktan aldığı suyu yüz metre yukarıdaki bir dala, bir yaprağın ulaştırması son derece önemlidir. İşte gelişmiş bir bitki olan bu sekoya ağaçları az önce saymış olduğumuz organlar, yani yaprak, gövde, kök gibi organlarını kullanarak suyun taşınmasını gerçekleştirebilmektedir ve bu yüzden de bu kadar dev bir cüsseye sahip olmaktadırlar. Ancak az önce e, açıklamaya çalıştığımız bu damarsız bitkilerde ise damarların olmaması, su taşınım problemleri e, bitkilerin daha küçük vücutlu kalmasına da sebep olmuştur.
Özellikle gelişmiş bitkilerde e, taşınma sistemlerinde yaprak yapısının su ve mineral taşınmasında etkisi oldukça büyüktür. Bu bitkilerde genellikle yassı ve geniş yüzeye sahip yapraklar bulunmaktadır ve bu yaprakların alt ve üst yüzeylerinde epidermis tabakaları yer almaktadır. Bu tabakaların üretmiş olduğu kutikula da e, bu yapıların üzerini kaplamaktadır. Bu tabakanın kalınlığı, yani kutikula tabakasının e, bulunması e, su kaybını da azaltan bir faktördür. Bu nedenle tabakanın kalınlığı bitkinin yaşadığı ortama bağlı olarak değişmektedir. Eğer bitki kurak bir ortamda yaşıyorsa kutikula tabakası oldukça kalın, sulak bir ortamda ise bu tabaka oldukça ince bir şekilde yer almaktadır. Yine alt ve üst epidermis dokusu arasında yer alan tabakaya da mezofil tabakası denmektedir. Ee, yine burada e, bu tabakanın e, su taşınmasına etkisi de gerçekleştirdiği metabolik olaylara bağlı olarak e, su ihtiyacı ortaya çıkmakta. Bu ihtiyaca bağlı olarak da bitkinin e, kökünden itibaren su taşınımı gerçekleşmektedir. Bitkilerde görebileceğimiz taşıma sistemlerinde en önemli olaylardan bir tanesi de e, bu taşınım olayları sırasında stomaların madde alışverişine e, olan katkılarıdır. Burada özellikle stoma hücreleriyle ilgili şunu belirtmekte fayda var. Bu hücreler diğer bitki hücrelerinden farklı olarak açılıp kapanma özelliklerine sahiplerdir. Bu özellikleri sayesinde özellikle stoma hücrelerinin arasındaki boşluktan e, çeşitli gazların ve su buharının giriş çıkış yapması mümkün hale gelmektedir. Bu olayın gerçekleşebilmesi için stoma hücrelerinde ışık şiddeti arttıkça fotosentezle üretilen glikoz miktarı da artar. Böylelikle komşu hücrelerden stoma hücrelerine su geçişi olmaktadır. E, su alan stoma hücrelerinde turgor basıncı giderek artar. E, burada stoma hücrelerinin özelliği olarak iç çeperlerinin kalın, dış çeperlerinin ince olmasından dolayı e, su alan stoma hücresinin ince çeperleri dışa doğru şişer ve kalın çeperlerde büzülerek iki hücrenin ortası şekilde de görülebildiği gibi açılır. Karanlıkta ise bu durumun tam tersi gözlemlenir. Karanlık olduğunda e, stoma hücresi bu sefer e, üretmiş olduğu glikozları nişastaya çevirir ve nişasta olduğu için e, hücrenin yoğunluğu düşer ve bu yoğunluğun düşmesiyle birlikte hücre artık su tutamaz. Su etraftaki epidermis hücrelerine geçerek stoma su kaybeder. Bu stomanın su kaybetmesi de stomanın kapanmasına neden olur. Yine bununla alakalı olarak stomaların bu e, açılıp kapanması olaylarında stomanın içerisindeki nişasta oranı oldukça önemli demiştik. Bu, bu anlamda stoma hücrelerinde mevcut nişasta miktarı sabit olmayıp gece maksimum düzeydeyken, burada şekilde de bu görülebilmektedir. Gördüğümüz gibi gece yarısında nişasta oranı oldukça yükselmektedir.
E, sabah güneşin çıkmasıyla beraber ise yine burada dikkat edilecek olursa giderek nişasta miktarı düşmekte. Öğlen vaktinde de nişasta miktarı hücrenin içerisinde minimum düşmektedir. Buna karşılık e, on iki civarında nişastanın minimum, minimum olduğu saatlerde glikoz miktarı maksimuma çıkmakta. Yine gece yarısı ise glikoz miktarı minimuma düşmektedir. Bu değişiklikler turgor basıncını doğrudan etkilemekte. Glikozun çok olduğu durumda turgor basıncı yükselirken nişastanın çok olduğu durumda turgor basıncı düşmekte. İşte bu durumda stoma hücrelerinin açılıp kapanmasında en önemli etkiyi oluşturmaktadırlar. Bitkilerde madde taşınmasında etkili olan bir diğer yapı da yapraklarda bulunan hidadot yapılarıdır. Bu yapılar özellikle yaprakların uçlarında ve kenarlarında yer alırlar ve e, bitkinin terleme yoluyla e, vücut ısısını düşüremediği zamanlarda bu yapılar devreye girerek suyun damlama yoluyla dışarı atılmasını sağlarlar. Bu olaya da gutasyon ismi de verilmektedir. Burada şekilde de bu su boruları gözlenebilmektedir. Bu su boruları sayesinde bitkideki su doğrudan damlama yoluyla dışarı atılmaktadır. Bu boruların çalışabilmesi için özellikle sıcak yaz gecelerinde havanın neme doymuş olması, terlemenin yapılamıyor olması ve toprakta da yeterli suyun bulunması gerekmektedir. Bu şartlar yerine getirildiği takdirde damlama yoluyla su dışarı atılarak vücut ısısı da azaltılmış olmaktadır. Bu olay aynı zamanda bitkilerde görebileceğimiz istisna bir olayın da yaşanmasına sebep olur. Bitkiler normalde boşaltım sistemine sahip olmadıkları için doğrudan katı maddeleri dışarı atamazlar. Ancak bu suyun atılması sırasında suyun içerisine çözülmüş olan tuzlar e, damlama sırasında dışarı atılarak bitkilerde istisna bir olayda e, gözlemlenebilir. Bitkilerde taşıma sisteminde görev alan bir diğer yapı da gövdede bulunan lentisellerdir. Bu yapılar bitkide mantar doku tarafından oluşturulan basit açıklıklar şeklinde görülebilir. Bu yapılar ölü hücrelerden meydana gelir. Dolayısıyla da stomalarda olduğu gibi açılıp kapanma özelliğine sahip değildir bu yapılar. Genellikle çok yıllık bitkilerin gövde ve dallarında yer alırlar. Bu yapıların en önemli özelliği gaz difüzyonunu sağlamalarıdır. Yani e, bitkinin dışından bitkinin içerisine doğru oksijen alınması, bitki bünyesinden de atmosfere doğru karbondioksit verilmesi şeklinde görev icra ederler. Çok az oran, oranda da yani önemsenmeyecek kadar da terleme olayının gerçekleşmesine katkıda bulunurlar. Dersimizin buraya kadarki olan kısmında bitkilerde çeşitli yapıların madde taşınmasında nasıl etkili olabileceğini ifade etmiştik. Bu aşamadan sonra su ve minerallerin nasıl taşındığını görmeye çalışacağız. Bitkilerde su ve suda erimiş olan madensel tuzlar emici, emici tüyler vasıtasıyla topraktan alınır.
Burada suyun ve mineral maddelerin geçişi ozmoz ve difüzyon olaylarıyla gerçekleşmektedir. Bitki kökleri su alımı için genelde topraktan daha yoğun olmak zorundadır. Bunun tersi durumunda toprak yoğun olursa e, emici tüyün içerisindeki su toprağa geçmekte. Bu da bitkinin kökünün kurumasına ve daha sonrasında bitki, daha sonrasında da bitkinin ölmesine sebep olmaktadır. Bu olaya da mahsul yanması denilmektedir. E, bu olayın sağlanabilmesi için tuzlu topraklarda yetişen bitkiler emici tüylerinin e, ozmatik basınç, e, basıncını artırmak için aktif taşıma yöntemiyle topraktan mineral alırlar ve böylelikle e, ozmatik basınçlarını yükseltip suyun devamlı topraktan köke doğru ilerlemesine neden olurlar. Bitkilerde su ve minerallerin taşınması sırasında emici tüyler ve kökler vasıtasıyla alınan su ksileme kadar ozmoz ve difüzyon olaylarıyla taşınır. Ancak buradan sonra ksilem borularında bu maddelerin taşınması kılcallık, kök basıncı, terleme ve kohezyon kuvveti ismini vermiş olduğumuz kuvvetler vasıtasıyla taşınmaktadır. Buradaki şeklimizde ozmoz ve difüzyon olayları sayesinde topraktaki suyun nasıl alındığı gösterilmiş. Görüldüğü gibi emici tüyler e, toprakta çok geniş bir alana dağılarak geniş bir yüzey oluşturmakta. Bu yüzey sayesinde toprak içerisinde bulunan su e, buradan alınarak öncelikle emici tüylere, buradan diğer bitki hücrelerine nakledilerek e, en sonunda köklerin ortasında ve gövdenin içerisinde yer alan ksilem borularına kadar bu su getirilir. Ve buradan sonra da az önce sıralamış olduğumuz kılcallık, kök basıncı ve terleme kohezyon etkisiyle de bitkinin diğer kısımlarına su taşınmış olur. Ksilem borularında suyun taşınmasında ilk etki kılcallık olayıydı. Bu olayı açıklamak gerekirse e, burada üç farklı çapa sahip olan cam borularla bu olayı açıklamaya çalışacağız. Buradaki e, ilk cam borunun çapı diğer borulara göre daha e, geniştir. Dolayısıyla burada bu borunun içerisine bir miktar su konulduğunda borunun kenar kısımlarında suyun hafiften yükseldiğini görebiliriz. Bunun sebebi de bu boruyu meydana getiren moleküllerin, su moleküllerin çekmesidir. Yine e, çap biraz daraldığında bu yükselmenin daha fazla bir oranda olduğunu görebiliriz. Çap iyice daraldığında suyun artık e, cam borunun kenar kısımlarında iyice yükseldiğini görebiliriz. Dolayısıyla bu çap ne kadar daralırsa burada kenar kısmında suyun yükselmesi de o kadar fazla olacaktır. E, düşünün ki e, bitkilerde suyun taşınması sağlayan e, e, ksilem boruları mikroskobik borulardır. Dolayısıyla bu boruların çapları çok küçük olduğu için suyun yükselmesi de fazla olacaktır. Bu borularda bu yolla su otuz santimetre kadar yükselebilmektedir. Bu e, olaylar sırasında sıvının yükselmesi, bu yöntemle sıvının yükselmesi oldukça yavaştır ve sadece kısa mesafelerde etkili bir taşınım olayıdır, kılcallık olayı. Ee, yine bu olayla ilintili olarak e, örneğin kesilmiş olan dal ve yapraklar suya konursa bir süre daha canlılıklarını sırf bu yöntem sayesinde sürdürebilirler.
Bitkilerde su ve minerallerin taşınmasında etkili olan diğer bir faktör de kök basıncıdır. Bu faktör suyun taşınmasında aslında ilk etkili olan basınçtır. Bundan önceki kılcallık olayı bir basınç oluşturmamakta. Sadece suyun taşınmasına bir kolaylık getirmekteydi. Ancak basınç olarak karşımıza çıkan ilk basınç kök basıncıdır. Kök hücrelerindeki su çevresindeki toprak suyuna oranla daha çok yoğunluğa sahip olduğu için ozmotik basınç farkı kök basıncının oluşmasına neden olmaktadır. Bu e, olay sayesinde kök basıncı ve kılcalığın etkisiyle su otuz metreye kadar taşınabilmektedir. Buradaki şeklimizde de kök basıncının nasıl oluştuğu anlatılmaya çalışılmıştır. Görüldüğü gibi bir kökün toprakla temas eden emici tüy yüzeyine baktığımızda emici tüylerin çok fazla sayıda olması e, topraktaki partiküllerin arasında bulunan suyun köke geçmesine sebep olmakta. Çok geniş bir alandan e, daha az sayıdaki e, ksilem borusunun içerisine, daha küçük e, ksilem boruların içerisine girmek isteyen su molekülleri de e, kökten gövdenin merkezine doğru bir basınç oluşturmakta. Nihayet bu basıncın tesiriyle e, kökten e, yapraklara kadar suyun taşınması gerçekleşebilmektedir. Bitkilerin su ve mineral taşınmasında üçüncü etkili yöntem de terleme ve kohezyon kuvvetidir. Terleme, bitkilerin stoma aracılığıyla su kaybetmesine verilen isimdir. Buna aynı zamanda transpirasyon da denilmektedir. Terleme sonucu yapraklarda kaybedilen su, yaprak içerisinde ozmotik basıncın artmasına sebep olur. Bu da daha az yoğun olan kök kısmından yapraklara doğru bir emme kuvvetinin oluşmasına sebep olur. Böylelikle bu kuvvetin etkisiyle su molekülleri birbirine hidrojen bağlarıyla da çekerek bir gövde içerisinde su zincirinin oluşmasına neden olurlar. Burada su moleküllerinin birbirine çekmesi olayına kohezyon kuvveti denilmektedir. Aynı zamanda su molekülleri e, ksilem borularının kenarları tarafından da çekilir. Buna da adhezyon kuvveti denir. Buna aynı zamanda kılcallık olayı da demiştik zaten. Bu şekilde suyun yükselmesinde en etkili faktör olarak bu yöntemi söyleyebiliriz. Bu kuvvet e, sonucunda su yüz metre ve daha yüksek e, yükseğe e, bu şekilde çıkarılabilir. Sonuç olarak su ve minerallerin taşınmasında etkili olan faktörleri toparladığımızda kök ve toprak arasındaki ozmotik fark e, öncelikle suyun bitki tarafından alınmasında etkilidir. İkinci olarak terleme e, etkili faktörlerdendir ve terleme topraktan minerallerin emilimi için de e, sürekli yapılması gereken olaylardan bir tanesidir. Üçüncü olarak çevresel faktörler olan ışık, nem, sıcaklık, rüzgar, topraktaki su miktarı gibi faktörler de yine mineral ve suyun taşınmasında etkili olan faktörlerdendir. Son olarak da bitkisel faktörler diyebileceğimiz stomaların yapısı, büyüklüğü ve dağılışı, yaprak alanı ve yapısı, kutikula tabakasının kalınlığı, yapraktaki tüy miktarı, yaprak hücrelerinin ozmotik basıncı, stoma hücrelerinin turgor basıncı gibi durumlar da yine su ve minerallerin taşınmasında bitkilerde önemli faktörler arasında sayılabilir.
Buraya kadar bitkilerde hep e, inorganik maddelerin nasıl taşındığını anlatmaya çalıştık. Burada da bitkide organik maddelerin e, floem borularına nasıl taşındığını anlatmaya çalışacağız. Evet, organik maddeler soymuk borularının canlı hücrelerine difüzyonla ve gerektiğinde de aktif taşımayla taşınmaktadır. Burada fotosentez sonucunda meydana gelen glikoz ve diğer organik maddeler soymuk hücrelerine öncelikle geçer. Burada zaten bir numaralı bölgede de bu durumu görmekteyiz. Bu durumda hücrenin yoğunluğu artmakta ve hücrenin içerisine su molekülleri girmektedir. Böylece soymuk hücrelerindeki su basıncı da artmış olmakta. Buradaki hücre olarak kastedilen hücreler e, taşıma işlemini yapacak olan floemdeki kalburlu boru hücreleridir. Görüldüğü gibi şekilde de görüleceği üzere kaynak hücre dediğimiz fotosentezi gerçekleştiren hücrelerden bu hücrelere organik maddeler geldiğinde yan tarafta bulunan ksilem borularından bu bölgeye yoğunlaşma nedeniyle su gelmekte ve suyun buraya gelmesiyle birlikte de burada bir basınç artışı söz konusu olmaktadır. Yapraktaki soymuk hücrelerinde sıvı basıncı yüksek olduğundan sıvı basıncının yüksek olduğu yerden az olduğu kök tarafına doğru e, madde hareket etmeye başlamakta ve bu şekilde organik maddenin e, yukarıdan, yani yaprakların bulunduğu bölgeden kökün bulunduğu tarafa doğru ilerlemesi sağlanmaktadır. Köklerde bulunan amino asitler, fosforlu ve azotlu organik bileşikler de yapraklara buna benzer bir yöntemle, tabi bu yöntemin tersi yoluyla yukarıya doğru taşınmaktadır. Buraya e, kadar gelen e, organik maddeler burada bulunan hücreler tarafından, bu maddelere ihtiyaç duyan hücreler tarafından alınıp kullanıldığı için buradaki maddelerin azalmasına bağlı olarak su tutulamamakta ve bu su daha sonrasında ksilem borularına yeniden geçmektedir. Dolayısıyla bu sistem sayesinde e, maddeler hem yapraktan köke hem de e, bu yöntemin bir farklı şekilde işlemesiyle kökten yapraklara doğru taşınabilmektedir. Son olarak bitkilerde gazların nasıl taşındığına bakacak olursak, bitkilerde gelişmiş yapılı hayvanlardaki gibi özel bir solunum sistemi yoktur. Bu nedenle vücudun farklı kısımlarında gaz alışverişini gerçekleştiren stoma, lentisel ve e, özel kök yapıları bu işleri gerçekleştirir. Stoma yapısı gündüzleri karbondioksit alma ve oksijen verme işini gerçekleştirirken geceleri oksijen alıp karbondioksit verir. Lentisel yapıları gece ve gündüz devamlı olarak sadece oksijen alıp karbondioksit verir. Kökler ise toprakta bulunan oksijeni alıp karbondioksiti verir. Ayrıca bazı bataklık bitkilerinde havadan gaz alışverişini yapabilen özel hava kökleri de gelişmiştir. Böylelikle bitkilerde hem organik hem de inorganik maddelerin nasıl taşınmış olduğunu görmüş olduk.